Atlas, sofra bezini getirir misin? Bana bak. Evet babacığım, evde kullandığımız temizlik malzemelerimizi e, anlatacağım sana. Neler yapıyoruz, ne kullanıyoruz, senin hangilerini kullanıp kullanmadığını anlatacağız. Anlaştık mı? Bu zaten senin kullandığın şampuanın, tamam mı? Bu annenle babanın kullandığı şampuanlar. Bunu sana kullandırmıyoruz, gözlerine zarar gelmesin diye. Bu duş jelimiz. Bu bizim bulaşık makinesinde kullandığımız ilaçlarımız. Bu da banyoda kullandığımız. Ee, bu ise çamaşır makinemizde yumuşatıcı olarak kullandığımız babacığım. Bu da genel temizlik ilacımız. Bu da bizim e, çamaşır makinesinde kullandığımız. Bu da bu da yüzeyi sildiğimiz mendilimiz.
Islak mendil.
Bazen sana diyoruz ki babacığım bu mendili al içerisinden, değil mi? Çalışma masasının üstünü temizleyebilirsin diyoruz. Sen de alıp siliyorsun değil mi hocam? Yani senin burada kullanman gereken sadece ailenin onayıyla bu var. Mendilim. Diğerlerini kesinlikle evet.
Ne bu?
Bunu da banyoda kullanıyorsun zaten. E, diğerlerini kullanmıyorsun. Tamam mı hocam? Aferin. Şimdi bir de
Sadece iki tane mi?
evet ama büyüdükçe büyüdükçe kullanacaksın daha sonra. Ama şu an sadece senin bilmen gereken bunlar. Atlas, hayalindeki ne yapmak istiyorsun?
Uzay istasyonu.
Uzay istasyonu. Astronot mu olmak istiyorsun?
Yo, öylesine yapıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.